Merhaba arkadaşlar, Joy Of Game kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir oyunda karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir araba yarışı oyunu oynayacağız. Forza Horizon dördü oynayacağız arkadaşlar.
Ayıp
Evet arkadaşlar, başlıkta da belirttiğimiz gibi Forza Horizon dörde en ucuz fiyata nasıl oynayabilirsiniz? Şöyle söyleyeyim, internetten cracklerini indirebilirsiniz. seksen gigabayt oyunun boyutu ama crackleri indirdiğiniz zaman online oynayamıyorsunuz. Biz bu oyunu oynamak için Game Pass Beta'yı aldık bilgisayarda oynayabilmek için. İlk ay beş doksan alıyorsunuz arkadaşlar. Diğer aylar on dört T L oluyor. Bir ay zaten yeter size. İsterseniz iptal edebiliyorsunuz bir ay oynadıktan sonra. Size şimdi oyunu tanıtacağız. Oyunda neler yaptık, nerelere geldik onları tanıtacağız. Hatta bir tane çevrim içi yarış yapacağız arkadaşlar. Lafı da fazla uzatmak istemiyoruz. Hemen videoya geçmek istiyoruz. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Rüzgar çoktan kullanmaya başladı. O zaman Forza Horizon dört başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Forza Horizon dörtte şöyle bir şey var. Mevsim sürekli değişiyor. Sizin oynadığınız, sizin yarıştığınız mevsime göre kış oynuyorsanız kış mevsiminde oynuyorsunuz. Arkadaşlar plakamız bizim ismimize özel bir plaka.
Esa.
Rüzgar'ın ismini koydum plaka olarak. Rüzgar'ın plakası var. Şimdi arabamızı tanıtmaya geçeceğiz. B M W iki bin on sekiz, iki bin on beş i sekizimiz var. Onu tanıtacağız. En güzel arabalarımızdan bir tanesi de B M W i sekizimiz var bir tane bizim.
Ben sadece diyorum ki arabayı süreyim.
Tamam, süreceğiz. Önce arabalarımızı tanıtalım. Arkadaşlar B M W i sekizimiz bu şekilde. Modifiye ettik. Kendimize göre tasarladık. Siz arabaları seçtiğiniz zaman yükseltmelerini kendiniz yapıp performansını arttırabiliyorsunuz. Söylediğimiz gibi plakamız kendimize özel. Rüzgar'ın plakası var arkadaşlar arabada. B M W i sekizimiz harika bir yarış arabası bizim için. Bununla yarışlar yaptığımızda genelde kazanıyoruz. Hemen size içini de gösterelim. B M W i sekizimizin içi de daha önce görmediyseniz bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir, evet çok güzel bir iç tasarımı var B M W'mizin.
Bakın.
Hemen dışarı çıkalım. Söylediğimiz gibi arabayı yükseltmek istediğinizde siz buraya gelip arabanın lastiklerini, motor aksamını, her şeyini yükseltebiliyorsunuz. Şimdi size arkadaşlar Çevrim içi bir oyun göstereceğiz. Çevrim içi nasıl oynanıyor, neler yapmanız gerekiyor onları göstereceğiz. Harika bir yarış yapacağız.
Ben tek, tek kişi de oynayabiliyor muyuz?
Diğer arkadaşlarla da oynayabiliyorsun. Tek kişi de oynuyorsun. Biz şu an çevrim içi moddayız zaten arkadaşlar. Haritada normal olarak dolaşabiliyorsunuz siz. Haritayı gezebiliyorsunuz. Karşınıza diğer online insanlar çıkıyor. Onlarla yarışabiliyorsunuz. Biz şimdi çevrim içi bir oyuna gireceğiz. Zevkli bir oyun başlatacağız. Çevrim içi bir macera başlatalım. Hızlı macera. En güzel sevdiğim oyunlardan bir tanesi şu. Burada arabamızı seçeceğiz. Sezon iki arabalarımız. Porsche'u seçtik arkadaşlar bu etkinlikte. Porsche'da başlayacağız. Temiz bir araba. Takımımız bu arkadaşlar. Bizim takımda beş kişi bulunuyor. beş kişimiz bu şekilde sıralandı. Etkinlik yerine gidiyoruz şimdi. Arduvaz Hoca takım kralı olarak oynayacağız. Bakalım yarışmadaki amacımız neymiş? Mavi takım modundayız. Kral olabilmek için kırmızı oyuncunun taçını ebeleyeceğiz. Arkadaşlar diğer oyuncuları kovalayacağız. Kafasında taç olan bir tane, iki tane oyuncu var. İki kişiye taç verdiler. Bizden de iki kişide taçı olan var. Biz onları sobeleyip taşlarını almaya çalışacağız. Amacımız bu oyunda bu olacak. Ve yarışımız başladı.
Bir haberim.
Hemen diğer oyuncuyu sobelemeye gidiyoruz. Haritadan kontrol edeceğiz. Nerede olduklarını hemen şurada bir tanesini gördüm zaten. Bak aşağıda gidiyor. Şu tarafa doğru gidiyor. Hey gel. Yapacak bir şey yok. Seni sobeledik. Evet arkadaşlar, diğer oyuncuyu sobeledik. Kral tacını biz aldık. Şimdi diğer arkadaşlardan kaçmamız gerekiyor. O önümüze çıktı. Şu an mavi takım kazanıyor. Biz kazanıyoruz arkadaşlar şu an. Sobelenmememiz gerekiyor. Diğer oyunculara taçı vermeyeceğiz. Biz ne kadar fazla elimizde tutarsak o kadar iyi olacak bizim için. Hızımızı taçı aldıktan sonra sizin hızınızı düşürüyor arada sırada. Yakalanmanızı kolaylaştırmak için. Başka takım arkadaşlarınıza devredebiliyorsunuz taçınızı. Önde bir tane kırmızı var. Bunu götürmememiz lazım. Arkasından, arkasından gidelim. Taşlar şu an bizde. Üç taş bizde. Önde gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Taşlarımızı kimseye vermememiz lazım. Kırmızı oyuncular bizi kovalıyor. Bize çarptıklarında taşlarımızı alıyorlar arkadaşlar. Harika oyun modları var. Çok güzel oyun modları var.
Bu şansı nerede?
Şu an bizden bir tanesinin taşını aldılar. İki kişi taş kaldı. İkisi hızını kaybetti. Şuradan yazı yazalım.
Ne sesleri?
İyi iş çıkarttım diyelim. Mavi takım olarak şu an iyi iş çıkartıyoruz. Çok aa, kırmızı araba geliyor. Bizi çarparsa çarptı ve tacımızı aldı.
Sen çaldı. Ama bir tane
Ama biz de ondan tacı, tacımızı alacağız şimdi diye.
çaldı.
Bekle, bekle, bekle. Şu tacı almamız lazım ondan. Tacı aldı gidiyor arkadaşlar. Bizim tekrar tacı almamız lazım. Şunun kesin. Hayır.
Ben yanlış etmeli.
Dört, dört tane taş da onlarda. Bizde hiç taş yok şu an. Şu tacı almamız lazım.
Konuda etmeli.
Bak buradalar. Çok güzel. Evet ve taşları biz aldık arkadaşlar. Şu an tekrar kaçmamız lazım taşların dördünü bizde. Ama suya girdiğimiz için lastiklerimiz büyük değil. Burada arazi aracı alırsanız sularda daha iyi oluyor. Bizim bir boş gibi araçlar suyun içinde takılıp kalabiliyor. Şu an taşları dördünü de biz aldık. Tekrar kaçıyoruz. Şu an mavi takım kazanıyor. Bizim takımımız kazanıyor. Hızımız kesilecekmiş. Oo, taşı bizden aldılar. Bizim taşı bizden aldı, kaçıyor.
Oynasana abla. Neden nasıl gitmedin sen?
Taşı aldık ya. Bak şurada aşağı gidiyor. Tacı alalım hemen.
Söyledim.
Evet, tacı alana kadar. Şunları taşı almamız lazım çok. Oo, iki tane, iki taş almışlar bizden. İki taş da onlarda var. Taşı aldınız mı bilmiyorum da. Hemen bir de taşı alın şunu.
Nerede?
Atladı aşağıya. Şöyle. Tacını ver geri. Evet, tacımızı geri aldık arkadaşlar. Şimdi tekrar sudan kaçmamız lazım.
Araba.
Sudan çıktık. Kaçıyoruz.
Gidiyoruz mu?
Kaç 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 kaç. Şu an bizden bir kişi tacını kaybetti yine. Şu an ikiye iki gidiyoruz. İki kişi de taş var. Biz de tacımızı kaybettik. Kırmızı bir oyuncu bize çarptı.
Neden hızlı gitmedin?
Dur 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 dur. Bak şurada.
Hmm.
Tacı almamız lazım. Bitti. Büyük ihtimal kırmızı takım kazandı arkadaşlar bu maçı.
Hmm. Ben sana hızlı git dedim.
Kral olarak geçirilen süre on dakika. on dakika onlar geçirmiş. Biz mavi olarak otuz yedi geçirmiş.
Baba hızlı git dedim.
Tamam oğlum. yedi saniye eksik geçirdik arkadaşlar. Kırmızı takım kazandı o yüzden. Biz kaybettik. Kırmızı takımın sevincini görüyorsunuz şu an. Bizim adamımız da bu şekilde seviniyor. Şimdi ikinci bir oyuna geçeceğiz. İkinci oyunda bakalım.
Ben sana hızlı git demiştim.
Biliyorum oğlum, tamam. Bayrak kapışması çok güzel bir kapışma arkadaşlar. Bayrak kapışması. Bayrak kapışmasında amacımız şu. Bayrakları topluyoruz ve onların bölgesine bırakmaya çalışacağız. Biz mavi takım modundaymışız. Bayrakları toplayacağız ve kırmızı oyuncuların bulunduğu alana bırakmaya çalışacağız. Eğer biz bayrağı bırakmadan onlar bize vururlarsa bayrağı geri almış oluyorlar. Biz tekrar başa dönüp bayrak almamız gerekiyor. En fazla bayrağı bırakan takım kazanacak arkadaşlar bu maçı. Ve oyunumuz başladı arkadaşlar. Bayrağımızı almaya gidiyoruz hemen.
Şimdi
Şu an bayrak almaya gideceğiz. Beklesem tuşlara basma. Döndürmüyor. Tutuyor.
Bayrağı aldık. Biz de alacağız şimdi. Evet, bayrağımızı aldık ve onların alanına bırakmamız lazım arkadaşlar. Kırmızılar bizim önümüzü kesiyorlar bayrağı bırakmamamız için. Şuradaki görmüş olduğunuz alana bıraktık arkadaşlar bayrakları. Bakalım bırakabilecek miyiz? Kırmızılar yolumuzu kapatıyorlar. Hemen buradan geçelim. Buradan bayrağımızı bıraktık arkadaşlar. İki bayrak bırakmış olduk. Tekrar gideceğiz, bayrak alacağız. En fazla bayrağı bırakan takım maçı kazanmış olacak.
Baba, arkada bir tane aldı.
Evet, üç tane bayrak bıraktık şu an. Ama az bıraktık. altı kişi gittik. üç kişi bayrağını kaybetti büyük ihtimal. Kırmızılar burada bayrak aldığımız yerde bekliyorlar bizi. Bayrakları bırakmamamız için.
Merhaba.
Tekrar bayrağımızı aldık. Hayır, elimizden kaçın. Hayır, ne yapıyorsun? üç bayrak bıraktık arkadaşlar. Kırmızılar önümüzü kesiyorlar bayrakları bırakmamamız için. Tekrar burada bir kırmızı var. Bundan kurtulup bayrağımızı bırakabilecek miyiz bakalım. Evet, alana geldik. Hadi be, bayrağı kaybettik. Biz bayrağı bırakmadan önce bize buldular. Şu an beş bayrak bırakmışız. Yine iyi gidiyoruz. Zaman bitmeden bir buçuk dakika kaldı. Bir buçuk dakika içerisinde farklı bayrak.
Anne vermeden.
Ve evet, beş bayrak bıraktık. Sayımız şu an iyi mi bilmiyorum. Onlar daha fazla bırakabilir belki. Ama kazanmak için daha fazla bayrak bırakmamız gerekiyor. Bayrağımızı kaybettik. Daha alır almaz düştü biraz. Evet, başka bir bayrak aldık. Evet, kırmızı hemen yanımızda duruyor bayrağımızı almak için. Oradan kurtulduk. Bayrağımızı bırakmıyoruz. altı tane bayrak bırakmışız şu an. sekiz bayrak bırakıldı arkadaşlar şu an. Bizim takım iyi gidiyor. Bayrak bırakanlarımızın sayısı fazla. Buradan. Bu önümüzü kesiyorlar. Bayrak kaybettik mi? Nasıl arkamızdan bulmuş mu? Kırmızılar burayı kapattılar. Geçiş vermiyorlar. Bayrağı bırakmamız için. otuz sekiz saniye kaldı. Tekrar bir bayrak alıp gelebilir miyiz? Bakalım. Arkadaşlar bayrak kapışması bitti. Şu an biz onlara sekiz ya da dokuz tane bayrak bıraktık. Şimdi biz kırmızı takımın yerine geçeceğiz. Bizim alanımızda bayrak bırakmalarını engelleyeceğiz arkadaşlar. Evet, bayrak kapışması başladı arkadaşlar. Şu an biz alanımıza gitmemiz lazım. Alanımız burada. Kırmızı bayrak alanına onların bayrak bırakmalarını engellememiz lazım. Yerimizi alalım hemen. Burada kırmızı alanın önünde duralım. Kovalayabiliriz istersek ama kovalarsak genelde gelip bayrağı bırakmış olur. Bak bir tanesi bayrakla geliyor karşı taraftan.
Yeni
Yolunu kes. Bak aramızdan geçti. Bayrağı bıraktı mı? Bırakalım galiba.
Yapmam yapmam.
Bir tanesi zıpladı. Şu an bir tane bayrak bıraktılar sadece. Güzel. Arkamızdan bir tane araba geliyor.
Oha. On tane sana.
Hadi onu durdurun. Durdurabilirsiniz. Dört kişi bayrak bıraktı. Şu an iyi gidiyoruz. Bir buçuk dakika var. Bayrakla gelen karşıdan bir kişi var. Onu da Pijamask diye bir adam oynuyor. Onu geçti. Hayır, bayrağı bırakma. Karşıda geliyor. Kırmızı geldi, bir tane geçti. Şu an beş kişi oldular bayrak bırakıyor.
Ben de istiyorum kesiyorlar. Abi ya.
Onlar da adamların yolunu kesmeye çalışıyorlar. Herkes birbirinin yolunu kesmeye çalışıyor. Bayrak bırakmasınlar diye. Bir kişi daha geldi. Evet, bunun bayrağını engelledik. Bayrak bırakamadılar. beş kişi bayrak bıraktı. Şu an biz on tane bayrak bırakmışız. beş bayrak daha bırakmaları lazım ama yirmi dört saniyeleri var. Sanırım bu oyunu biz kazanacağız. Onlar bizim kadar fazla bayrak bırakamazlar. Karşıdan birisi bayrak gidiyor. Ve oyun bitti. Bu yarışın kazananı da biz olduk arkadaşlar.
Aa, çak.
Çak dostum, en fazla bayrağı biz bıraktık.
Hayır çak.
on bayrak skorunda on tane bayrak biz bıraktık. yedi tane bayrak onlar bıraktı ve bu maçın kazananı da biz olduk. Biz bir tane bayrak bırakabildik.
Hadi son oynayalım.
Çok fazla bayrak bırakamadık. Şimdi büyük ihtimal zombi moduna geçeceğiz.
Hadi.
Kırmızı takım bir, mavi takım bir. Maç karşılaşmamız bu şekilde.
Bak bir şarkı kızıyorlar, gördün mü?
Bizim karakterimizin sevincini görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar farklı modlarda oynayabiliyorsunuz dediğim gibi.
Şarkı ya.
Bu oyunu oynayacaksanız çevrim içi oynamanız her zaman daha iyi.
Tamam ya.
Çevrim içi çok daha zevkli oluyor arkadaşlar. Şimdiki oyunumuz neymiş ona bakıyoruz. Zombi mod.
Zombi.
Zombi modu oynuyoruz arkadaşlar. Şu an biz salgını kaptık ve on kırmızı takımda kurtulan takım. Onlarda salgın yok. Biz ne kadar fazla kişiye salgın bulaştırırsak çarparak oyunu kazanmış olacağız. Şu an salgın takan, salgın yemiş takım biziz arkadaşlar. Ve kırmızı takıma salgın bulaştıracağız. Evet, salgını bir kişiye bulaştırdım. Son bir kişi kaldı. Salgın bulaşmamış olan. Onu da bulaştırmamız lazım. Evet, ona da bulaştırdılar. Salgını biz bu salgını biz bu kadar sürede bulaştırdık.
Çok.
Şimdi karşı takım zombi oldu ve biz onlardan kaçacağız. Salgından en kısa sürede kaçan takım kazanmış olacak.
Biz onlardan mı kaç?
Evet, şu an biz onlardan kaçacağız. Arabamız alçak bir araba olduğu için bu taşlı yolda biraz zor gidiyor. Bakalım ne kadar hayatta kalabileceğiz.
Neymiş?
Zombi oyunumuz.
Onlar mı zombi oldu?
Onlar zombi oldu. Şimdi biz onlardan kaçacağız. Zombi olan takımdan kaçacağız. beş etkinlikte üç etkinlik yapmış olduk. Şu an bu dördüncü etkinlik olacak galiba.
Kaçayım.
Evet, hadi bakalım. Suya girdiğimizde yavaşlatıyor bizi. Yeşil takım geliyor karşıdan. Bizim aşağıya atlamamız lazım.
Baba.
Yavaşlıyoruz. O yüzden çok fazla hızlı gidemiyoruz.
Yavaş ama.
Hemen bir kişimiz zombi oldu şu an. Bunu yakaladılar. Şu an hayattayız, hala kaçabiliyoruz. Yeşil olanlar da bize değdiklerinde bize virüs bulaştırmış oluyorlar.
Büyük mü?
Evet, zombi, biz de zombi oluyoruz. O yüzden kısa sürede kaçmamız lazım. Hemen karşımızda bizim takımdan yine bir adam var. Önümüzde bir tane yeşili var. Yeşil önümüzde gidiyor. Evet, ondan kurtuldu.
Bölge mesela.
Şu an bizi bulaştıramadılar. Ne kadar fazla uzun süre hayatta kalırsak o kadar iyi olacak bizim için. Arkamızdan gelen var mı göremedim.
Yok. Kim var? Kasma takımlar son oldu ve kasma takımlar bir şey yapıyoruz.
Şu an iki kişi, iki kişi zombi oldu. İki kişi zombi oldu bizden. Dört kişimiz hala hayatta. Onlara bulaşmadı. Hemen şu bir tane zombi olan arkadaşımızı kurtarabiliriz.
Tabiat
Şunu hemen zombiliğini alalım. Bekle orada, bekle orada, bekle orada. Onu zombilikten kurtarabiliriz ama o kendini aşağı atmayı tercih etti. Aşağı attığı için yapacak bir şey yok. Kurtaramadık ve biz daha fazla hayatta kaldık arkadaşlar. O yüzden bu oyunun kazananı da biz olduk. En fazla hayatta kalan dört kişi oyuncumuz oldu.
Çak.
Onlar da bu sürede sıfır oyuncu vardı hayatta kalan. Ve kazananı biz olduk. Mavi takım kazandı.
Şimdi biz, biz mi? Şimdi biz onlayım. Biz onlayım bu.
Şimdi durumumuz iki bir arkadaşlar.
Şimdi onlayı mı beyazlayacağız?
Yok, şu an bakalım hangisini oynatacak mı ya da bitirecek mi maçı. İki maç biz kazandık, bir maç onlar kazandı. Şu an uzatabilir de ya da bize yendiniz diye verebilir. Yok, uzattı. Şu an farklı bir oyun daha oynayacağız. Bakalım bu bölümümüzde ne oynayacağız? Bayrak oyun oynuyoruz tekrar. Bayrakları kırmızı takım oyuncularının olduğu yere bırakacağız. Büyük ihtimal iki maç kalmış.
Kırmızı oyuncu yayımı
Bu maçı biz kazanırsak büyük ihtimal oyun bitiyor.
bırakıyoruz. Ama, ama mavi
Oo yok. Biz skor bölgesini engellemişiz. Kırmızı takım bayrak yapıyoruz. Onları engellememiz lazım. Ne kadar fazla engellersek o kadar çok.
hep biz oyun.
Evet, engellendi bir tanesi. Diğer arkadaş da engelledi. Çok güzel. İki kişi engellediler bu taraftan. Karşı taraftan gelen bayraklar var.
Şuradan hemen bir tanesi geliyor bayrakla birlikte. Bunu da biz engelledik. Kimse bayrak koyamadı sayılır. Bir kişi koymuş. Evet, bir kişi koydu. Onu engelleyememişiz. Ama engelleyemedik mi? Engelleyemedik. Bayrak koydu mu? Koyamadı. Evet, bunu engelledik. Bayrak engelledi. Önümüze geldi kendisi. Evet.
Ben ben önde.
Şu an gelen var. Şu an gelen var mı? Şu an gelen yok. Bir bayrak bıraktılar sadece. Az bayrak bıraktılar. Biz daha fazla bayrak bırakabiliriz. Şuradan bir kişi geliyor bayrakla birlikte. Bu arkadaşı engellememiz lazım. Evet, çok güzel engellediler. Hemen bu taraftan bir kişi daha geliyor bayrakla birlikte. Şu arkadaşı da biz engelleyelim. Hayır, bu arkadaş biraz çılgın bir şekilde oynuyor. Bayrağını engelleyemedik. Ama o büyük ihtimal gitti. Uzaklaştı. Tekrar geri döndü kendisi. Şu an bayrakla birlikte geleni göremiyorum. Şuradan uzaklaşıyor herkes.
Ben görüyorum.
Bir bayrak bıraktılar. Bir dakikaları.
Baba ben görüyorum. Karşıda.
Evet, bir bayrak bıraktılar. Bir dakikamız var. Bir dakikada daha fazla bayrak bırakabilecekler mi bakalım.
Ya.
Yukarıdan geliyorlar. Sol taraf, sol yukarıdan geliyorlar. Önünü kesin, önünü kes, önünü kes, önünü kes, önünü kes. Bana çarpmasın, onu engelleyeceğim. Bana çarptı. Altı tane bayrak bıraktılar. Bayrak kapışmasında altı bayrak bıraktılar. Biz çok iyi engellemiştik onların hepsini. Arkadaşlar altı tane bayrak bıraktılar. Çok iyi engellemiştik ama son anlarda iyi bayrak bırakmaya başladılar. Şu an biz eğer onlardan daha fazla yedi tane bayrak bırakırsak bu maçın kazananı da biz olacağız arkadaşlar. İnşallah onlardan daha fazla bayrak bırakmayı planlıyoruz. İlk bayrak bırakmada çok fazla bayrak bırakamamıştım. Bakalım şimdi kaç tane bayrak bırakacağız. Bayrağımızı almaya gidiyoruz. Şu önde giden arkadaşımız çok güzel oynuyor. İsmi Ron Dile diye bir arkadaş. Bizim arabamız dönmekte zorlanmıyor biraz. Taşlı bölgede iyi bir araba seçeneği değilmiş. Arabaları daha tanımıyoruz. Ondan bahsediyoruz. Daha fazla. Evet, ilk bayrağımızı aldık ve bıraktık ilk bayrağımızı.
Oy.
Evet, ilk bayrağı bırakan biz olduk. Bizim takımdan başka bayrak bırakan bir kişi daha bayrak bıraktı. Rating skor elde etmiş.
Nerede?
Evet, üçüncü bayrağı da bırakan oldu. Her bayrağı bıraktı. Bizim takım şu an iyi gidiyor. Hemen bunlar iyi iş çıkartmamız yapalım. İş çıkarttığımız arkadaşlar dört tane bayrak bıraktık. Şimdi son iki tane bayrak daha bırakırsak aynı olacağız. Üç bayrak bırakırsak biz kazanmış olacağız. O yüzden bu bayrağı da bırakmamız lazım. İnşallah bu bayrağı da bırakabiliriz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde giriş yaptık. Buradan
Koymayın arkadaşlar.
Evet, bir bayrak daha bıraktık ve skorumuzu beşe çıkarttık. İki bayrak bıraktık. Son bir bayrak daha bırakırsak aynı olacağız. Bir bayrak bırakıldı, altı oldu. Bir bayrak daha bırakırsak oyun bitiyor. Bakalım bizim takımdan o son bir bayrağı bırakan olacak mı?
Delikanlı oluyor.
Şu an gerçekten çok iyi gidiyoruz bayrak yarışında. Bayraklar alındı. Bütün arkadaşlarımız bayraklarını topladı. Tekrar bay-, tekrar bayrak bırakmaya gidiyoruz.
Hocam.
Bu bayrağı da biz bırakırsak üç bayrak bırakmış olacağız ve maçı kazandırmış olacağız. Görelim bakalım bu bayrağı da bırakabilecek miyiz? Evet, bayrak bıraktık. Evet, başkası bıraktı. Biz de bırakacaktık gerçi ama başkası bıraktı ve bayrak takımının yarışmasının kazananı biz olduk. Büyük ihtimal şak oğlum, büyük ihtimal arkadaşlar bu oyunun da kazananı biz olduk. Çünkü beş, dört tane maçta üç galibiyet biz elde ettik. Bir galibiyet onlar elde etti. üçe bir ve bizim takımımızı görüyorsunuz. En önde de biz varız arkadaşlar. Oyunlarımızı görüyorsunuz. Bu oyunun kazananı biz olduk. Çevrim içi bir oyun oynadık. Çevrim içi macerada da oyunumuzu oynadık. Çok güzel bir oyun çıkarttık ve takımımıza galibiyeti getirmiş olduk arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Yeni bir etkinlik ekranı geldi. Buna girmiyoruz. Videomuzu sonlandıracağız. Arkadaşlar Forza Horizon dörtte sizin için bugün bu maçı yapmış olduk. Tekrar Forza Horizon dört videolarına devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Böyle.